Merhaba Götten Yiyen ailesi. Bugün Minecraft Survival'da ya.
Götten Yiyen.
Evet evet Survival'da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bugün yanımızda Twitch'in ünlü isimlerinden kendine müzisyen var ve yanımızda bir de oğlum ya Ali.
Ya ne alaka
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz ya?
Ee, abi.
Erzurum.
Efendim?
Şöyle bir haber aldım. Senin aldığın anahtar güney anahtarıymış ama sen kuzeye gidiyormuşsun.
Çok etkileyici bir müzik ya. Çok çok etkileyici.
<laughs> Sana buradan söylemeye çalıştım ama buraya gelmek istemedim.
Ana! Ana! Göremedim Discord'u, göremedim.
Büyüğünden al, büyüğünden.
Şey mi, haydut kampından mı alınıyor? Haydut kampından mı alınıyor?
Evet. Oradan hurda helikopteri, scrap heli alacaksın.
Tamam, Hadi sen onu eve götür, bırak oraya.
Büyük olan, Büyük. Ya ananı kim kırk tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git.
Harbi İstanbul için oyun gelsin ya.
Batuhan'ım ne oldu sana böyle? <laughs> Ananı s**eyim, koptum ya.
Oğlum sesler bozuk geliyor lan. O ben harbi ters mi taktım amına koyayım?
Flawless.
Ben neler gördüm geçen. Yeah, flawless. Heaven smoke fail. I'm only Ray.
We can go see long.
Süngerleri ters takmışım.
Yeah, I can have backside.
Okay. But let's go together.
Benim böyle birkaç el oynamışlığım var bu arada. Çok çok sonra fark etmişliğim.
Ben gerçekten fesat orospuyum ha. Bak ben de üç bin seksen olmasına rağmen biraz önce Fuat'ı kıskandım amına koyayım. Yani bu fesatlık orospuluk bak ha. Harbi diyorum.
Sen bana bunu çevir abi. Bunu çevir, bunu çevir.
Kaç?
Ay yüz altmış beş abi. Sarı.
Sarı mı dedin?
Valla fark etmez aynen.
Abi, durmuyor.
Oğlum amına koyayım ya.
Aa sarı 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 sarı. Vallahi sarı geldi. Nasıl bu? iki.
Sarılar iki x.
iki x mi? Şimdi sen bana kaç para vereceksin abi?
üç yüz otuz.
Bu sarı geldiği için üç yüz otuz, doğru mu abi? Sen şimdi benim yüz altmış beş sende abi. E şimdi sen bana buradan iki yüz kazandın demedin mi? üç yüz otuzu verdin. E sen benim içinde yüz altmışı sayarsan. E bu bir x abi. E. Vallahi yanlış olmuş abi o mantık olarak. Boşa T V'de dolandırıcı diye çıkmadık aslan.
Abone ol, kanala abone ol, abone ol.
Fethiye'ye baktı bakayım. Fethiye iyi de Antalya zaten, Fethiye Antalya'da değil mi? Değil mi lan? Kesin yanlış bir şey söyledim salak Pelin. Fethiye hava durumu bakayım. Muğla'daymış.
Boyumu sormayın bir daha.
Olur, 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 olur.
Botlar F yazsın diyorlar. Bot olanlar F'ye basabilir mi?
Kim var ki Discord? Diş etlerime kadar zoomlamışsak ya videoyu. Yeter ya Twitch'ten boslar. Niye bütün her şeyimi zoomluyorsun ya? En ufak bir şey yaparsanız amınıza koyarım, kovarım size. Şimdiden söylüyorum bak.
A few moments later.
Ya bir siktir git. Have to go. Ne olursun. Beni buradan çıkarın, böyle oyunun anasını avradını sikeyim ben. Ne olursunuz beni buradan çıkarın.
Ne? Aa evet, bir tane korku oyunu gelmiş.
Ananızı s**eyim, ananızı, ananızı s**eyim teker teker orospu çocukları. Yeter vallahi beynim kalmadı yeter.
Herkes birbirine sövdü.
Bütün aklı bıraktım burada.
Galiba korku oyununa girmişim. Lan! Ryan! Oh, onunu sikerim. Böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya?
Youngs monks junks.
No no, repeat after me. Eşhedü enne.
Eşhedü enne youngs monks junks.
No no no.
Ay.
Amına koyacağım ya. O yaptı sikim de doğru gitsin ya.
Yapmıştım. Çift Eraylı Tost bir lira göndermiş. Eray dört ay sonra üniversite sınavım var ama seni izlemeye geldim. Eğer sınavı kazan kazanamazsam test kitaplarını önce götüne sokarım sonra... Ya oğlum o zaman git çalış. Bu bana burada laf atacağına. Gelmiş bir de bana söylüyor.
Allah'ım herkes birbirine sövüyor ya. Gerçekten harika.
Baba sizin ayarınız yok mu ya? Biriniz ne çalıyor, diğeriniz ne çalıyor amına koyayım ya. Samet hadi getirdim.
Bu çocuğun da işte bu huyu var, anladın mı? Şakası yok.
Oğlum niye öldürdün lan?
Çalmıyorum.
Oğlum salak sabahtan beri kafa s**iyor burada.
Abla koronaya seni seviyorum desem gider mi? Gider Tolunay. Seni seviyorum desen de gider, sevsen de giderler, sevmesen de giderler. Her türlü gider o.
Aga be, herkes gidiyor.
Bu ne alakaydı ben de çözemedim.
Bununla ilgili bununla ilgili bir şey söyleyeceğim ciddi. İlaç falan kullanmıyor hayatı boyunca. Kendi kendini iyileştirdiğini düşünüyor. Hasta olduğu zaman evde oturup ben iyiyim diyor ve iyileşiyor.
Evet öyle onu savunuyor mesela. Fuat bunu savunuyor.
Evet.
Oğlum belki aşı dedikleri aslında su psikolojik bize aşı oldum diye şey yapıyorlar.
Konuyu atıyorum Kemal Bey. Konuyu atıyorum.
Evet.
İlaçlar psikolojimiz için mi var?
Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı?
Toplum için.
Yani sen bir ilacı içtiğinde aslında ben bu ilacı içeceğim ve bu ilaç bana iyi gelecek diye Yani onu beynine vuruyorsun.
Bu placebo etkisi deniyor buna.
Yoksa ilaçların içinde cidden büyük bir madde var mı senin vücudunu iyileştiren?
Yani şöyle.
Ben bunun cevabını vereyim. İlaçların placebo etkisi de vardır. <laughs> Ama gerçekten vücuduna ciddi ciddi iyileştiren tabii ki de ilaçlar vardır. <laughs> Yani.
Adamlar logaritma kullanıyor, matematik kullanıyor, oturup şey yapıyor.
fazlası... Bak, Hocam, hocam.
bir tane bu çocuğa gözlük takmış, ilaçlar gerçek mi diyor.
R tekniğinde.
Abi kızma ama oyuna geçecek. Lan! Ne demek kızma? <laughs> Allah Allah, niye kızayım valla, geçeceğim. Adamlar bir şey sorarken korkuyor.
Ama doğru bir yaklaşım. Bunu ben de düşünmüştüm yani, acaba sadece placebo yani.
Yarın yayın var mı? <laughs> Ya canınızı yerim ya. Vallahi abi kızma ama akşam
Ya hayır, gören de altı sene okudu sanar diyorsun da altı sene okunmak gerekmiyor böyle bir soruya cevap verebilmek için. Önceden bir kere düşünmüş olmak yetiyor zaten. <laughs> Eren'cim teşekkür ediyorum.
Nice. Brimstone da mı Türk oğlum?
Helal birim.
Brim de mi Türk?
Jet sen de mi Türksün lan?
evet, Evet.
Jet de mi Türk? Oğlum bir saattir İngilizce info veriyoruz, söylesene a**ına koyayım.
Ben konuştum.
Allah Allah.
Şimdi kötü
tamam. <laughs> Bir tanesini atın bakalım. Cinconlar.
Ne?
What? Sesim geliyor mu? Aslan?
Oyun gidiyor, oyun gidiyor.
Sesim geliyor mu aslan? Al. Atıyorum, her yeri oturuyorum, her yeri oturuyorum.
What the fuck?
Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar şu anda sanırım yavaş yavaş e, yeni bir mağaranın içine doğru giriyoruz. Biz evet, burada bu videomuzu bitirelim. Save'imizi alalım Eray'cığım. Eray Realm satın aldı bu arada sizler için sırf.
Evet.
Ee, Sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere diyelim efendim.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Artık yayınlar gündüz galiba, gündüz değil. Gündüz değil arkadaşlar. Bazen gündüz, bazen değil.